Bursa'ya yerleşen ilk Ermeniler, Sultan Çelebi Mehmed'in hallerine acıyarak Simav yöresinden getirdiği on ailedir. Setbaşı Köprüsü ile Yeşil Külliyesi'nin arasındaki bölgeye yerleştirilen bu aileler, külliyenin temizliğini yapmaları karşılığında gayrimüslimlerden alınan cizye vergisinden muaf tutuldu. Ayrıca imaretten de kendilerine ekmek tahsisatı yapıldı. Birinci Dünya Savaşı'na kadar görevlerini sürdüren Ermeni aileler, bin dokuz yüz on beş yılındaki tehcir uygulaması kapsamında tüm hakları saklı kalmak kaydıyla Aydın, Denizli ve Antalya bölgelerinde geçici ikamete tabi tutuldu. Savaş sonunda Bursa'ya geri dönen Ermeniler devlete başvurarak Yeşil Külliyesi'ndeki işlerine geri dönmek istedi. Bu talepleri kabul edilerek görevlerine iade edilen aileler, ekmek tahsisatlarını almaya da devam etti. Ermeniler görevlerini Yunanlıların Bursa'yı işgaline kadar nesilden nesile aktararak sürdürdü. Yaklaşık beş yüz yıl devam eden bu süreç, Ermenilerin Yunanlılar tarafından Gemlik ve Mudanya limanlarından Avrupa'ya gönderilmesiyle son buldu.